Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi duygularımızı ve yüz ifadelerimizi öğreneceğiz. Mutlu, üzgün, şaşırmış, korkmuş, kızgın. İnsanlar gülümser. İnsanlar üzülür, ağlar. İnsanlar şaşırır. İnsanlar korkar. İnsanlar kızarlar. Hangi söz ve davranışlar duygularımıza, yüzümüze nasıl yansıyor? Şimdi ona bakalım. Burada duygularımızı yansıtan yüz ifadeleri var. Bu çocuk gülümsüyor, mutlu. Peki neden mutlu olmuş olabilir? Çünkü arkadaşımız annesinden, babasından, arkadaşlarından, çevresinden kendisini değerli hissettiren bir söz duydu ve bir davranış yaşadı. O da bunu mutlu etti. Güzel söz ve davranışlar bizim mutluluk kaynağımızdır. Arkadaşımız üzgün. Peki bu arkadaşımız neden üzgün olmuş olabilir? Çünkü bu arkadaşımız kötü bir söz duydu. Bu da onun mutsuz olmasını sağladı. Anlıyoruz ki kötü sözler ve davranışlar bizi mutsuz eder. Arkadaşımız şaşırmış. Peki bu arkadaşımız neden şaşırmış olabilir? Çünkü bize yapılan sürprizler, hiç beklemediğimiz, tahmin etmediğimiz olaylarla karşılaştığımızda şaşırıyoruz. Örneğin bize yapılan doğum günü sürprizi gibi.
Arkadaşımız korktu. Peki bu arkadaşımız neden korkmuş olabilir? Kendimizi tehlikede hissettiğimizde, zorlayıcı bir davranışa maruz kaldığımızda korkuyoruz. Arkadaşımız kızdı. Kızan yüz ifadesi. Peki arkadaşımız neden kızmış olabilir? Çünkü arkadaşı ondan izin almadan eşyalarını almış. Ve çocuklar, bize en çok yakışan yüz ifadesi bu. Her daim gülümsemek, mutlu olmak için güzel söz ve davranışlarda bulunun.